Akyaka'nın pazarına geldik. Bakalım neler bulup alacağız. Bu sarı kantaron çiçeği değil mi?
Evet, evet.
Hı. Yağını yapıyor musunuz bunu?
Evet, yağısı da işte.
Anladım. Nasıl yapıyorsunuz?
Bunun başlarını kesiyorsun böyle çiçekten.
Hı hı.
Böyle çiçekten kesiyorum böyle.
Evet.
Böyle bir kanavuzlara basıyorum.
Zeytinyağına basıyoruz.
Basıyorum güzel, yani peynir dediği gibi basıyorsun güzel.
Ha? Anladım.
Sıkıştırıyorsun. Ondan sonra üstüne de zeytinyağı koyuyorsun.
Hı hı.
Kapatıyorsun.
Anladım.
5-6 ay duruyor öyle güneşte ama güneşe koyacaksın.
Güneşe koyacağım.
Evet, güneşte duracak.
Hı hı.
Ondan sonra süzeceksin.
Süzeceğim. Hı hı.
Yani bu fotoğrafları süzüp bir şişeye bir kanavuzlara katıp kullanıyorsun. Hiçbir şey olmaz. Ha.
Ne kadar? Çiçek. Hı.
Çiçek mi? 1 lira bağısı.
1 lira varsa. Tamam. Şimdi bu aynı cins değil herhalde de. Aynı cins mi?
Aynı, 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 aynı. Ha, aynı.
Ha. Oh, bu şey karabaş otu.
Karabaş. Bu adaçayı.
Bu da adaçayı. O da ıhlamur.
Bunlar ıhlamur.
Bu da kantaron.
Kantaron otu.
Evet.
Bunu yıka, yıkamana da gerek yok bunu. Hiçbir şey yıkama.
Ha.
Yağı cam kavanoza bastır.
Tamam.
Cam.
Hı hı.
Üstünden dep. Bir tane yetmez sana ya. Bir de.
Bir tane almadım. 3 tane aldım.
Ha, tamam. O zaman üstüne zeytinyağı doldur.
Ha.
Güneşe kapat dursun 40 gün. O 40 gün dursun.
40 gün. Tamam.
Ondan sonra süt süzeceğinde süzeceksin.
Süz. Tamam.
Şişelere koyacaksın. Evin içine al.
Tamam.
Bir şey olmaz, tamam?
Anlaştık. Dün pazardan aldığımız sarı kantaron çiçeklerini bugün sarı kantaron yağı yapacağız. Sarı kantaron yağı yanıklara ve ciltteki bütün yaralanmalara iyi geliyor. Ben Sufi için oldukça çok kullanıyorum. Aynı zamanda kendi ellerime de kullanıyorum. Hatta bazen cilt kremim kalmadığında yüzüme de koyuyorum. Sarı kantaron gördüğünüz gibi sarı renkli <laughs> haliyle. Fakat yağ yavaş yavaş kırmızıya dönecek. Yaklaşık 40 gün sonra kıpkırmızı bir yağımız olacak. Hemen çiçekleri ayarladığımız boş kavanoza koyuyorum. Şimdi ben bunun yarısını böyle keserek kabaca şöyle keserek kavanoza dolduruyorum. İyice bastırmamı söylemişti. Hemen.
Evet, şimdi de zeytinyağımızı dolduralım. Evet. Biraz bekleyeceğim. Yavaş yavaş, çünkü aşağılara doğru zeytinyağı akıyor. Baloncuklar çıkıyor, görüyorsunuz. Tamam. Şimdi kavanozumuzu kapatıp güneşe koyacağız. Evet, sarı kantaron yağımız neredeyse hazır. 40 gün boyunca güneşte bekleyecek. 40 gün sonra da süzeceğiz. Bu şekilde yaptığımız sarı kantaron yağı bize çok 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 daha ucuza gelmiş olacak. Aşağı yukarı iyi kalitede bir zeytinyağı 60 ile 70 lira arasında. Sarı kantaronları <laughs> isterseniz doğadan bedavaya toplayabilirsiniz. Ben demetine 1 lira verdim. 50 mililitrelik bir sarı kantaron yağı yaklaşık 35 liraya satılıyor. Benim en son aldığımda fiyatı öyleydi. Dolayısıyla bize maliyeti yaklaşık olarak 8 lira olacak bunun. Umarım hiç kimsenin yanık için buna ihtiyacı olmaz ama güzellik için kullanabilirsiniz. Sarı kantaron yağı
Dünden sonra kıyı.
Tamam. Kantaron çiçekleri, yani sarı kantaron yağı ciltlerde, sarı kantaron yağı yanık için özellikle birebir çok iyi geliyor. Bunun dışında bütün yaralanmalarda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben Sufi için sürekli kullanıyorum. Evet, hadi içeri Sufi'nin yanına.
Nerede?
Sufi orada bak, salıncakta.